Diye bana bazen soruyorsunuz. Abi neden melezleme? Orijinalini yapsan yani simentele simentel veya Montbéliard'a Montbéliard atsan ne olur diye soruyorlar. Arkadaşlar evet, eskiden öyle yapıyorduk. Yani orijinalliği bozulmasın diye. Orijinal hayvan yani simentelden simentele veya Montbéliard'dan Montbéliard'a tohumlar her zaman nesil orijinal gitmesi daha iyidir. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Holstein'da öyle olduğunu biliyorum ama Holstein hakkında fazla konuşamıyorum çünkü hiç Holstein ineğe bakmadım. Ama Simental'de şöyle oluyor arkadaşlar. Her zaman orijinal gittiğinizde nesil beden olarak, boy olarak, beden olarak ufalıyor. Ama süt verimi çok artıyor. Yani her buzağda, her yeni gelen buzağda süt verimi çok artıyor ama beden olarak nesil ufalıyor. Ufaldığı için arkadaşlar eğer süt verimli olsaydı, yani süt ülkemizde şu anda karlı bir üretim olsaydı evet orijinalliğe devam ederdim eskisi gibi. Ama önümüzdeki günlerde görünen o ki sütün pek kıymeti olmayacak ama et her zaman için kıymetini devam ettirecek ve et yani bu döviz kurları böyle sürekli ilerlemeye, yükselmeye devam ederse eğer arkadaşlar yurt dışından da hayvan getiremeyecek hale geleceğiz. Çünkü kar olmayacak artık. Yani şu anda yurt dışından gelen düveleri, gebe düveleri yani yurt içindekiler daha uygun olabiliyor dışından gelenlere. Bunları da zaten almak isteyenler yavaş yavaş karşılaşıyordur bu sorunlarla. Anlamaya yani artık yavaş yavaş ne demek istediğimi anlıyorlardır. O yüzden yurt dışından yakında hayvan da getiremeyeceğiz hale gelecek. Eğer ki bu ekonomi böyle devam ederse, yani döviz kurları neticede yurt dışından dövizle getiriyoruz biz. Dövizle alaraktan yurt içine getiriyoruz, buraya getiriyoruz ve döviz böyle yükselirse yarın öbür gün fiyatlar yani alınmayacak derecelere gelecek ve o yüzden yani görüntü o ki, yani önümüze baktığımızda plan, görüntü o ki süt değil ama et bayağı bir kıymetlenecek, bayağı bir üretimi tercih edilecek, aranacak bir gıda olacaktır arkadaşlar. O yüzden melez diyorum. O yüzden melez diyorum. Melezlerde süt olmuyor mu? Oluyor. Melezlerde de süt oluyor ama tabii ki yani o istenilen rakamlar değil. Yani bir hayvanın beslediğinde sütüyle size kazandıracak rakam, yani litrelerde sütü olmaz. Ama dediğim gibi beden olarak, vücut olarak sallı, boylu olur, etli olur. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Zaten araştırsanız görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Süper besi dediğimiz yani 10. ve 11. aydan sonra süper yani son besi dediğimiz olaya bir limuzin Bir bunun içinde simentel de koyabilirsiniz. Bir simentel, bir limuzin, bir Belçika mavisi, Angus, yani etçil cinsler, et, yani kendini ispatlamış etçil cins hayvanlar arkadaşlar süper besiye girdiklerinde günlük 2 kiloya kadar rahatlıkla et alabiliyor ve bu eğer melezse, melez bir hayvansa 2,5 kiloya kadar yükselebiliyor. Daha fazlasına dahi eğer ki vitaminlerini ve de dıştan müdahalelerini, yani dış müdahalesi dediğim yani periyodik vitaminlerini verir veya geçen tanıttığım bolus gibi midesine veya midesine o bolus hapların yani bolus vitamin haplarından atarsanız daha erken daha fazla geliştiğini göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden diyorum. O yüzden melezlemeye dönüyorum yani ben. Yani öngörüm onu gösteriyor. İleride sütten ziyade et daha fazla tercih edilecek. Daha fazla aranacağı için melez yapıyoruz. Melez her zaman iyi bir şeydir. Kötü bir şey değildir arkadaşlar. Bir tek yani o yüzden yapıyoruz melez, başka bir şeyden değil. Ama yine söylüyorum, eğer orijinal olsaydı orijinalliğe de devam ederdik. Bugün elimde olanlar gibi sürekli bunların kökleri Montbéliard. Daha sonradan simentele çevirdim ben. Biraz daha etçil olsunlar diye. Simental yani bunların anaları, şöyle söyleyeyim, bunların anaları, yatanların anaları Montbéliard'tı. Ama babaları simentele çevirdim. Alman menşeili simentel, daha evvel de söylemiştim. Herzguer ve Pizarro diye simentele çevirmiştim. Şimdi simentelden sonra da nasipse yine dediğim gibi artık bunları melezliyorum. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam da edeceğim inşallah. Çünkü dediğim gibi bir padoğum, bir de arkada, şu tarafta arkada benim arkadaşlar 1,5 dönüm kadar bir arazim daha var. O 1,5 dönüm araziye de şu şekilde buzağlarımın olduğu gibi oraya sadece bir çatı yapacağım. Hiç öyle beton meton yapmadan oraya yani yarı bir çatı yapacağım. Hani yağmurdan çamurdan altlarına girsinler diye. Orada onlara kesinlikle sağmayacağım. Orada doğuracaklar. Buzağlarını emzirecekler. O melezlerden yani mesela Allah nasip ederse bu. Onlar yavrularını besleyecekler. Onlara sadece oraya yonca hasıl götüreceğim. Onunla beslenecekler anneleri ve buzağlarını emzirecekler Allah'ın izniyle. Etçil bir ırkımız olsun istiyorum. Bir de orada et işinde, yani et ırkı bir üretimim olsun orada istiyorum. Çünkü zaten talep de var arkadaşlar. Zaman zaman hatta dün bir kasap arkadaşım geldi buradan, çok sevdiğim. Birkaç kişi daha duymuş. Onlar da geldi. Hatta buzağları görünce çok beğendiler. Dediler ki güzel düşünmüşsün. Herhalde gene onlarla ileride çalışmaya devam edeceğiz. Veya Buradan internetten veya işte sayfamdan şöyle şöyle buzağlarım var, almak isteyen diyerek şeyini de söylerim ben. Herkese de yayarım ona göre. İleride Allah nasip ederse burada olursak, sağlığımız sıhhatimiz yerinde olursa, hala bu platformda olursak, siz de desteklemeye devam ederseniz o şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu da böyle bir aramızda bir muhabbet olmuş gibi olsun. Ben kızımı dışarıya alayım. Annesi orada kaşınıyor, kızı da orada yanında. Yavrum benim. Nasipse daha sonra ben de artık biraz istirahat edeyim artık. Evime çekileyim, bir duş alayım müsaadenizle. Bir istirahat edeyim. Ondan sonra tekrar zaten gene çarşıda biraz işimiz var. Onları hallederiz. İşimizi bitirdikten sonra tekrar gene yavrularımızın yanına geliriz. Bakın bayağı bir rüzgar var bugün. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle yani çok güzel bir rüzgar var. Bir de oradan geldiği için, ön taraf açık olduğu için arkadaşlar pervaneye gerek kalmadı. Gayet de rahatları yerinde olduğu için. Bazen işletmeleri de soruyorsunuz arkadaşlar nasıl yapalım diye. Onların hakkında da size bilgi vereceğim. İşletmenin her zaman bir tarafı kapalı olsun ama üç tarafı açık olsun. Bu Ege bölgesi için ama İç Anadolu her taraf kapalı olması daha iyi oluyor. Çünkü İç Anadolu'da biliyorsunuz veya Doğu'da veya Güneydoğu taraflarında kışlar biraz daha sert geçebiliyor. Onun hakkında da bir video yapacağım inşallah. Şimdi böyle sadece buraya gösterince aklıma geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel sohbetimi inşallah dinleyenler olursa dinleyenlere de şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.